Ve dökme çimento için yaklaşık maliyetimiz beş milyon altı yüz bin Türk Lirası. Birinci isteklimizle başlayacağız. Birinci isteklimiz Haydar Şahin. Evet, Haydar Şahin'in teklifi beş milyon altı yüz yetmiş bin Türk Lirası. yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi altıya kadar yüz seksen bin liralık teminatımız var.
Tarih uygun, tutar uygun.
Teminatımız uygun. İkinci isteklimiz L P Taşımacılık, Otomotiv, İnşaat, Sağlık, Sosyal Hizmetler, Personel Hizmetleri, Turizm, Temizlik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. <clears throat> L P Taşımacılığın teklifi beş milyon yedi yüz altmış bin Türk Lirası. yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi altı, yüz seksen bin liralık teminatımız var.
Uygun.
Yeterlilik bilgiler tablosunda ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Üçüncü isteklimiz Mutlu Özdemir. Evet, Mutlu Özdemir'in teklifi beş milyon yüz doksan yedi bin beş yüz Türk Lirası. beş milyon yüz doksan yedi bin beş yüz Türk Lirası. Birinci ayın yirmi ikisi iki bin yirmi altı itibariyle yüz altmış beş bin liralık teminatımız var.
Uygun.
Evet, dördüncü isteklimiz Depo İnşaat, Gıda, Mahlukatçılık, Hayvancılık, Hırdavat, Temizlik, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
Depo inşaatın teklifi beş milyon yedi yüz altmış yedi bin beş yüz Türk Lirası. yirmi iki sıfır bir iki bin yirmi altı tarihi itibariyle iki yüz bin T L'lik teminatımız var.
Uygun.
Evet, ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Beşinci ve son isteklimiz Merve Kahya. Evet, Merve Kahya'nın teklifi altı milyon dört yüz otuz üç bin üç yüz yirmi Türk Lirası. Bir nakit teminatımız var zannedersem. Evet.
Tarihi bugün on seksen bir.
Bugün tarihli, evet. yüz doksan üç bin liralık. Teminatımız nakit yatırılmış. Onun teyidini yapacağız.
Ali Bey kolay gelsin. İhaleden alıyorum. Ee, geçici teminat sorgulayalım. Bugün yatırmış. Bugün. Bugün. Vakıfbank. Alo. yüz doksan üç bin. Evet. Teşekkürler. Uygun.
Evet, teminatımız uygun.
Evet, birinci oturumu kapatıyorum.